Merhaba arkadaşlar, konumuz ağırlık çalışmalarında nefes kontrolü. Nefes kontrolü bütün branşlarda çok önemlidir. Yani bütün egzersizde, bütün spor branşlarında nefes kontrolü gerçekten çok önemlidir. Konumuz ağırlık çalışması. Ağırlık çalışmasında daha da bir önem arz ediyor. Arkamda bir video var. Öncelikle bu videoyu inceleyelim. Neden nefes kontrolünün bu kadar önemli olduğunu açıklamaya çalışacağım. Arkamdaki videoda kişi ağır kilo ile deadlift yapıyor. Yaklaşık 250 kilogram kadar bir ağırlıkla deadlift yapıyor. Bakın ne oluyor, bir inceleyin. Evet, tekrar videoya gelelim. İncelemeye başlayalım. Arkadaşlar, bunun tıptaki ismi vasovagal syncope'dir. Yani bayılma. Bakın burada ne oluyor? Kiloyu kaldırdı. Nefesini tutmuş. Bayılmasının sebebi buradaki nefes tutuşudur. Dediğim gibi bunun ismi, tıptaki ismi vasovagal syncope'dir. Yani vagus sinirinin uyarılmasıyla olur. Vagus siniri kafatasındaki 12 çift sinirden biridir. Yani cranial nerves'den bir tanesidir. Hatta en uzunudur. Bu sinir kalp basıncını düzenler. Bu sinir uyarıldığı zaman da bayılma gerçekleşir. Şimdi nefesini tutmuş. Nefesini tutunca bu abdominal bölgedeki, yani bu karın bölgesindeki basınç artıyor. Yani şöyle nefesinizi tutun, karnınızı tutun, karın kaslarının kasıldığını hissedeceksiniz. Buradaki basınç artıyor. Basınç artınca burada vena cava denilen bir damar var. Kalbe kanı taşıyan ana damar. Yani inferior vena cava, alt kısımdaki bölgesi bu vena cava'nın. Superior var, inferior var. Bu inferior bölgedeki basınç artıyor. Basınç artınca o Kanı taşıyan o damara basınç artınca damara sıkıyor. Dolayısıyla kan dolaşımını azaltıyor. Şimdi deadlift'te zaten kullandığı vücutun alt bölgesi kan oraya hücum etmiş. Üstelik yer çekimi de var. Kan bacaklarda toplanmış. Buradaki vena cava'ya baskı yapınca da kan yukarı doğru çıkamıyor. Ne oluyor? Kalp yeterince kan alamıyor. Kan alamayınca da beyne yeterli miktarda kan gitmiyor. Beyinde yeterli miktarda kan alamadığı zaman sistemi kapatır. Böyle bayılırsınız. Tekrar inceleyelim. Aslında bu hayati tehlikesi olan bir durum değildir. Zaten gördüğünüz gibi kendine geldi ama düşerken o kafasını çarptığı yerde gerçekten hasar oluşabilirdi. Yani o düşmede başınızı çarptığınızda tehlikeli bir duruma girebilirsiniz. Ki nitekim çok çok fena kafasını çarptı. Bakın. Hareket bitti. İşte burada kafayı çarpıyor. Peki ne yapacaksınız? Arkadaşlar bir, nefesinizi hiçbir zaman tutmayın. İki, doğru nefes alıp vermek çok önemli. Doğru nefes alıp vermek nedir? Ağırlık çalışmalarında zorlandığınız anda nefesinizi vereceksiniz. Yani concentric contraction'larda, concentric kasılmalarda nefes vereceksiniz. Ne demek bu? Konsantrik kasılma, kasın boyunun kısaldığı kasılmadır. Yani kas lifleri arkadaşlar sarkomerde, çok fazla detaya girip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Kasın kısalması, kas liflerini şu şekilde düşünün. Bu lifler birbirlerine doğru yanaşır ve açılırlar. Yani aktin, miyozin, neyse bir ara o konuya da gireriz. Şimdi bu kasılma gerçekleştiğinde nefesinizi vereceksiniz. Yani nefes al, nefes ver. Bunu artık birçoğunuz muhtemelen ağırlık çalışıyorsanız biliyorsunuz. Nerede zorlanıyorsan nefesi vereceksin. Hareketin negatifinde de eccentric contraction'larda da nefes alacaksın. Şimdi Benim programlarımı uyguluyorsanız benim söylediğim bir şey var. Ağırlık çalışmalarını yavaş yapın. Yani hareket 4 saniye, 5 saniye kadar sürsün. Şimdi 4-5 saniye hareket sürdüğü zaman nefes alıp vermede karışıklık yaşayabilirsiniz. Yani şöyle düşünün. Şimdi 5'e kadar sayın. Hatta 4 saniye diyelim. Ne yapıyoruz? Bench press yapıyoruz. Şimdi nefes verdik. 2 saniyede aşağı indireceğim ben. Negatifte o arada nefes almam lazım. Şimdi 2 saniyede ben onu aşağı indirdiğim zaman nefes aldığımı düşünün. Daha yarıdayken nefes alışım bitti artık. Yer kalmadı akciğerlerde. Burada bitti. Ne yapacağız peki? İşte burada yapmanız gereken şu. Nefes verdiniz. İtişi yaptınız, nefes verdiniz. Konsantrik kasılma gerçekleşti. Negatifinde aşağı indirirken ilk başta değil de biraz indirin. Yarıya kadar indirin. Artık kendiniz bulun. Yani tam aşağı indiğinde nefesi komple almış olun. Yani düşünün, itiş yaptı. Burada nefes almıyorum da indiriyorum. Burada nefes almaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi nefes tam olarak alınıyor. Yani ne yaparsanız yapın. İster squat, ister deadlift, ister leg curl. Hareketi yavaş yaptığınızda hareketin negatifine başladığınız anda nefes almayın. Biraz indirin, hareketi biraz yapın. Belki %30, %40, hatta %50 bilemiyorum. Kendiniz ayarlayacaksınız onu. O zaman nefes almaya başlayın ve nefesinizi hiçbir zaman tutmayın. İndirdiniz, bench press'ten örnek vereyim. Burada nefesi tutma. Çünkü öyle yapıyorlar. Nefesi alıyor, tutuyor nefesi. Değil. Nefesi her zaman ver. Nefes kontrolü çok önemli arkadaşlar. Herkese bol şans.